Merhabalar, bugün sizlerle birlikte bir animasyon programı, fotoğrafları, çizimleri hareketlendirme programını tanıtacağız. Google'a girip Animated Drawing yazıyoruz. En üstte gelen site ki zaten odur, Sketch Mode Demo Mode Lab yazıyor. Animated Drawings, oraya tıklıyoruz. Sitenin açılmasını bekliyoruz. Site açıldı. Get Started'a basıyoruz. Upload photo, fotoğraf yükleyelim diyor. İster galerinizden seçin. Ben kameradan yeni bir fotoğraf çekerek devam edeceğim. Bir adet Frozen fotoğrafımız var. Çıkartma sticker. Onun fotoğrafını çekip yükleyeceğim. Fotoğrafı çektik. Şimdi yüklüyor. OK'ye basıyoruz. İşlemleri yapıyor. Evet, fotoğrafı çekti. Next'e basıyoruz. Tarıyor şimdi. Agree'ye tıklıyoruz. Burada daraltıyoruz. Kenardaki sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan o yuvarlaklardan tutarak alanı daraltıyoruz. Birazdan tekrar tarayacak burayı. Bir seçim yaptı. İleri diyelim. Bazen güzel seçim yapıyor, bazen yapamıyor. Burayı birazdan anlatırım tekrar. Evet, çok kötü bir seçim yaptırmış. Gördüğünüz üzere tekrar alttan bir kontrol ediyoruz. Yakından görmek için. Evet, çok kötü bir tercih yapmış. Buradan Fix'e tıklıyoruz. Previous yazıyor Next'ın altında, ona tıklıyoruz. Burada silgi seçili. Silgi seçiliyken en büyüğü seçip araları siliyoruz. Şimdi kalemi seçiyoruz. Yanda solunda zaten kalem. Karakterin olduğu yerleri kenarlarından dikkatlice içeriye almaya çalışıyoruz. Ve içeride kalan kısımların hepsini boyuyoruz. İşlem bittiği zaman tekrar Next'e basacağız.
Burada kolları, bacakları hareketlendirebilmek için tercih var. Üst taraf kollara ait, alt taraf bacaklara ait. Şu an fotoğrafımızda bacak olmadığı için sadece kenarlardan biraz genişletiyorum. Yeterli olacaktır. Next'e basıyoruz. Evet, karakterimizi daha düzgün bir şekilde seçmiş olduk. Altta çeşitli seçenekler var. Onlardan seçebiliriz. Ben ortadakini seçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi el sallıyor. Diğerlerinden farklı olarak dans etme figürü ve çeşitli figürler var. Siz deneyerek bulabilirsiniz.